Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Hız Yayınları sekizinci sınıf Matematik Hibrit Soru Bankası kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler. Test yetmiş ikideyiz. Birinci sorumu büyütüyorum. yediden büyük gerçek sayılar. Bu arkadaşlar x büyüktür yedi olarak gösterilir. beşe eşit veya beşten küçük gerçek sayılar. Bu arkadaşlar bakın beşe eşit veya beşten küçük dediği için x küçük eşittir beş olacak. Pozitif sayılar arkadaşlar sıfırdan büyük olduğu için x büyüktür sıfır. ikiden büyük yirmi yediden küçük sayılar dediği için arkadaşlar iki küçüktür x küçüktür yirmi yedi diyoruz. Günün en düşük hava sıcaklığı yirmi dört derece olduğu bir günde saat yedideki hava sıcaklığını istemiş. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman en düşük hava sıcaklığı yirmi dört derece ise x yirmi dört derece olabilir ya da yirmi dörtten büyük olacak. Yani x büyük eşittir yirmi dört. A seçeneğim gitti. yirmi dört kişilik bir sınıfta salı günü okula gelen öğrencilerin sayısı. Arkadaşlar bu sınıfın mevcudu yirmi dört olduğu için hiç kimse gelmezse, pardon, e, gelmeyen kimse olmazsa, yani sınıf full olursa arkadaşlar en fazla yirmi dört öğrenci olur. Veya gelmeyen öğrenci olursa yirmi dörtten az olacak. yirmi dörde eşit olduğu için x küçük eşittir yirmi dört diyorum. Kâr ederek yirmi dört liraya satılan bir ürünün alış fiyatı arkadaşlar yirmi dört liradan küçük olması gerekiyor. D de gitti. Dolayısıyla C seçeneği. Aşağıda bir ipin uzunluğu verilmiştir. Bu ipin bir ucundan uzunluğu yirmi santimetreden fazla olan bir parça kesilip atılıyor. Buna göre kalan parçanın santimetre cinsinden uzunluğunu istemiş. yirmi santimetresi yirmi santimetreden fazla olan bir parça kesildiği için. Şimdi arkadaşlar yirmi santimetresi atılsa geriye otuz santimetresi kalır. Ama yirmi santimetreden fazla dediği için arkadaşlar burası mesela elli de olabilir. Yani elli santim kesilse hiçbir şey kalmıyor. sıfır kalıyor. O zaman sıfırdan büyük, otuzdan küçük diyorum.
Bir A B C üçgeninde A'nın açısı elli derece, B'nin açısı kırk dereceden fazlaymış arkadaşlar. C'nin açısını istiyor. Bir altmış ile elliyi topluyorum. Burası yüz yaptı. yüz seksenden yüzü çıkardım. seksen derece. Bu B açısı arkadaşlar kırktan büyük olduğu için mesela diyorum ki atıyorum B açısı kırk bir derece olur. altmış ile kırk biri topladım yüz bir. yüz seksenden yüz biri çıkardım yetmiş dokuz. Yani benim C açım seksen dereceden arkadaşlar küçük olacak. Bu da D seçeneğinde. Bir sayının üç eksiğinin beş katı. İlk önce üç eksiğinin beş katını yazıyorum. Bu yirmi beşten eksi yirmi beşten küçükmüş. O zaman küçüktür eksi yirmi beş dedik. Bir mağazada bütün ürünlerin fiyatlarına en fazla yüzde elli oranında olacak şekilde indirim uygulanmıştır. Buna göre bu mağazadan indirimsiz fiyatı beş yüz T L olan bir gömleğin lira cinsinden indirimli fiyatını gösteren eşitsizlik. Şimdi arkadaşlar indirimsiz fiyatı beş yüz T L'ymiş. En fazla yüzde elli indirim uygulanacak. En fazla indirim uygulandığında ne kadara düşüyor bir bakalım. Bunun yüzde ellisi, sıfırlar gitsin, beş çarpı elli iki yüz elli. Yani en fazla iki yüz elli liralık indirim uygulanacak. iki yüz elli liralık indirim uygulandığında iki yüz elli T L'ye düşüyor. Yani düşebileceği en düşük fiyat iki yüz elli T L. İndirim uygulanacağı için beş yüzden de az olacak. Benim aralığım bu şekilde geldi. Aşağıdaki tabloda bir cirit atma yarışmasındaki üç sporcudan ikisinin atışlarının mesafeleri verilmiştir. Öznur ikinciymiş arkadaşlar. Öznur'un metre cinsinden cirit atma mesafesini gösteren eşitsizlik. Buraya baktığımızda arkadaşlar birinci olan Deniz, üçüncü olan Zeynep. Yani Öznur'un atacağı atış arkadaşlar, pardon e, yanlış yazdık şurayı. Birinci olan Zeynep, iki, üçüncü olan Deniz. Öznur'un atacağı atış Deniz'den fazla olacak, Zeynep'ten az olacak. Doğru cevabım D seçeneğimde.
bir gigabayt bin yirmi dört megabayt. Aşağıda boş olan bir taşınır belleğin kapasitesi gösterilmiş iki gigabaytmış. Bu belleğe kapasitesi dört yüz megabayttan daha az bir dosya yükleniyor. Buna göre son durumda belleğin boş kalan kısmının megabayt cinsinden kapasitesini gösteren eşitsizlik. Şimdi bir gigabayt arkadaşlar bin yirmi dört megabayt ise iki gigabayt ne kadardır? Burası iki katına çıkacak ve iki bin kırk sekiz megabayt olacağını buldum. dört yüz megabayttan daha az olan bir dosya yükleniyor. iki bin kırk sekizden dört yüzü çıkardım. bin altı yüz kırk sekiz. bin altı yüz kırk sekizden fazla olması lazım. bin altı yüz kırk sekizden fazla, iki bin kırk sekizden az. Doğru cevabım A seçeneğimde. Bir sürahideki vişne suyunun tamamı her biri üç yüz mililitre vişne suyu alan bardaklara dökülüyor. Sırasıyla tam olarak doldurulan bardaklardaki sekizincisi tam dolmadığına göre sürahideki vişne suyunun miktarını istemiş. Her biri üç yüz mililitre su alıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi çarpı üç yüz diyorum. Burası iki bin yüz mililitre yapar. Bu da arkadaşlar iki virgül bir litreye eşittir. sekizinci tam dolmuş olsaydı bu defa iki virgül dört litre olacaktı. Ama dikkat ederseniz sekizinci tam dolmamış ama sekizincinin içerisinde biraz var. O zaman diyorum ki bu sürahinin hacmi iki virgül birden fazla, iki virgül dörtten de azdır. A seçeneğimi işaretledim. Böylelikle videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.